Herkese merhaba arkadaşlar. 500 abone olduk. Şu an 570, 72 mi 71 miyiz? Öyle bir şey koyarım buraya bir yere. Çok teşekkür ederim. Sizin sayenizde buralara geldim. Şu an 500 abone, sonra 1000 abone, sonra 10.000 abone, sonra <laughs> 50.000 abone, sonra 100.000, sonra 1 milyon, sonra 5 milyon, 10 milyon. İnşallah o günlere, yani o günlerde oluruz. Hepinize çok teşekkür ederim yani. Güzel bir duyguydu ya. Ya ben hiç inanmıyorum. En fazla beni 20-30 kişi izlerdi. Ben durmadan video çekerim. 20-30 kişi izlerdi ama daha fazla kişi izledi. Artık videolarımız 700, 300, 400 izlenmeye başladı. Sonra 1000, 2000, 3000 izlenecek. Hepinize çok teşekkür ederim. Yeni video gelecek. Ondan dolayı bugün, bu hafta böyle geçecek. Ama elimden geldiği kadar güzel bir video gelecek. Bu sefer yemin bombastik ve sağlam bir video. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. 500 abone olduk. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Bay bay.